Daha çok işim var gıt gıt. Gidip buğdayları biçeceğim.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gıt gıtı duydunuz. Elimizde ne bu? Tırpan mı?
Ne bu?
Bilmiyorum.
Tırpan tırpan, evet.
Tırpana benziyor canlar. Burada gidip buğday biçeceğiz ve güçleneceğiz.
Buğday biçeceğiz.
Aa, yenisi çıkıyor.
Aa, altın, altınlar.
Bir dakika, sarı buğdaylar var. Şu an 100 buğday yaptığım zaman götürüp satacağım. Sanırım yeni şey alacağım.
Altın, altın, altınlar, altınlar, altınlar.
Tırpan alacağım. Altınlar bilmiyorum ama 100 yaparım bence.
Buğday, buğday altın giderken al o altını, al, al, al onları.
<laughs> Aa, bunlar ekstra veriyor. Mesela diğerler 1 veriyor ya, bunlar ekstra veriyor. Şu an gidip tırpanımı değiştirebilirim canlar. 100 paramız var.
Ya bir şey diyeceğim ya, biz bunları çat diye satmak için gidiyoruz ya.
Aynen 53.
Niye çat diye kaldığımız yerden devam etmiyoruz?
Bilmiyorum. Ne? Biri 53 altın istiyor, diğer 34.000 altın istiyor.
Evet.
Niye bu kadar fazla bir anda?
Bir şey diyeceğim. Bu şeylerden, başaklardan, şeylerden kaç lira kazanıyoruz biz?
Bak mesela 150 toplayabiliyoruz artık yükselttiğimiz için. Her birinden birer tane kazanıyoruz canlar. Şu an işin mantığını anlamadım.
Zaten kendimiz gitmiyoruz mu? Bak dolunca kendi satmaya gitmiyor mu?
Nasıl? Kendisi gidiyor.
Tamam işte git altınlara git, altınlara.
İstediğin kadar uzaklaştırıyoruz. Açıl. Altınlara gitsen ne olacak? Zaten 150 tane kolay toplanıyor.
Altınlara git.
Canlar böyle böyle tırpanımızı geliştireceğiz. Ha bir dakika, oyunda kod yazacağımız yer var mı? Ona da bakmak istiyorum canlar. Sat dostum.
Bak gel.
Sat, kod yazacağımız yer var mı? Kodlar diyor. Oyunun demek ki kodları var canlar. Kodların avantajı şu oluyor. Çok hızlı ilerliyorsun. Ya böyle tek tek sata sata olmuyor.
Yani bu oyunda bir de ki biz video çekiyoruz canlar.
Çok hızlı ilerliyorsun.
Bir gün bir oyunu oynayamayız.
Tabii 24 saat boyunca gelişmek için bekleyemezsin. Hızlıca kodları girelim. Canlar kristal falan verdi. Bir de bir ara pet verdi sanırım. Şurada pet var mı? Evcil hayvan.
Ay epic.
Epic pet gelmiş. Çok güzel. Artık 1.15K bir şey yapabiliyoruz.
Taktık.
Toplayabiliyoruz. Şurada bir şey var.
Harikayız.
Bu ne?
Nerede ne var?
İnek bulduk yolda. Al.
İnek mi?
Birini evcilleştirdin diyor. Şaka mısın sen? Aa, sıradan ineğimiz var.
Aa, sıradan inek buldu.
Bunu da takalım. Fark etmez.
Biz petleri yolda mı buluyoruz?
Biz petleri yolda buluyoruz. Yolda inek bulduk, aldık. Bu inek kimindir diye sormadık canlar. Yapacak bir şey yok.
Yani
Ama artık 100 falan değil canlar. Yani 1025 tane falan biriktiriyoruz.
bu şey gibi oldu.
1.25. Aa, bir dakika, bir şey daha buldum. Ayı buldum yolda.
Ayı.
Güzel, sen de gel. Sonuçta bunlar işe yarıyordur canlar. Bir de ayıyı takalım. Ay bir dakika, ayı.
Sıradan ayı.
Olsun, sıradan mıradan ayı ayıdır yani. Bak etrafımızda uçuyorlar. Şu epik.
Yani derler para buldum kimin diye sahibi. Yeşil var orada. Yeşil var, sahibi yoksa benim de çabuk o geliyor, o geliyor, mor oldu çabuk.
Yeşil mi? Gidiyorum bir dakika. <laughs> O aldı canlar, ona yapacak bir şey yok. Şu an burayı sattığımız zaman bayağı paramız olacak. Bizim önce 34K para biriktirmemiz lazım.
Ünce.
Yapacak bir şey yok. 34K para biriktireceğiz ama baksana bura çok şey ya.
Ünce. Tamam sen gez ya.
Yavaş yavaş doluyor.
Sen gez bir dolaş, belki bir ayıcık buluruz, sincap buluruz, belki fil çıkar karşımıza, nereden biliyorsun?
Belki başka hayvan buluruz. Kurt buluruz. <laughs> Ya onlar falan gelse çok güzel. İnek uçuyor, <laughs> ayı uçuyor.
Zaten bunlar uçuyor, bize hiçbir şeyleri yok yani.
İleride bir şey mi var? Hayır, yokmuş. Yani demek ki böyle gezeceğiz canlar.
Bize bir sıkıntısı yok.
Gezdiğimiz zaman da pet bulma ihtimalimiz var.
Nereye gidiyorsun sen? Sen niye bu kadar hızlısın?
Ben mi? O nerede?
Aa şurada bir ayıcık mı var? Dur şuraya dön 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 dön. Şu önünde önünde.
İnek tekrar.
Ne bu?
Yine inek çıktı.
O alamıyor muyuz?
İneği aldık zaten. Aldık, aldığımız inekten niye alalım bir tane daha?
Sıradan olduğu için mi?
Daha iyi. Tabii canım, nadir çıksa düşünsene. Çok güzel olur.
Ya sen nereden biliyorsun nadir olup olmadığını?
Sıradan yazıyordu üstünde.
Ha tamam o zaman. Şurada yeşil var.
Nerede?
Mavi var. Gidiyor.
Alıyorlar onlar ya. Alıyorlar onlar bak.
Ya niye biz alamıyoruz ki?
Canlar şurada iki tane sarı arka arkasına geldi. Bak dolacak ama biliyor musun? Böyle daldığı zaman güzel para gelsin lütfen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye ben böyle konuşuyorum?
Niye sen böyle konuşuyorsun? Karşıda bir şey hayvan gördüm mesela.
Niye ben bir...
Bak karşıda hayvan var.
O da inek.
Bu da mı inek? İnek mi?
Sıradan mı?
İnek mi? Parlıyor mu bu? Hayır, panda. Aa, pandamız yoktu.
Ya.
Panda alalım. Canlar panda ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunlar aynı veriyorsa sıradan almayacağım hiç bak.
Panda buldum kimindir?
Ayı 1.25 veriyor.
Sahibi yoksa benimdir.
Panda artı 200 veriyor mesela. Tak. Ben 4 tane mi taktım? Aa, 4 tane takabiliyormuşum. Çok güzel. İyi, aldığımız iyi oldu canlar.
Niye seçim yapıyorsun hayvanlardan? Şurada, şurada yeşil var.
<laughs> Gidelim onu alalım.
Koş.
Şu arada da bir şey var parlayan.
Koş koş.
Bir dakika onu da alacağım. Önce şunu alayım.
Dur.
Arada parlayan bir şey var.
Evet dur dur al bir.
Akrep. Ama bunlar zaten var bizde.
Akrep.
Akrep seni almayacağım dostum. Akrep gördüm korkarım.
Ama takabiliyorsan alsana.
Hayır takamıyorumdur ya. Kaç tane takabiliyorum?
Nereden biliyorsun?
Bakalım evcil hayvan. Alalım mı?
Burada işte.
Alalım, belki hepsini takıyoruz dediğin gibi.
Hepsini takıyorsundur.
Al dostum, tamam.
Aa.
Evcilleştirdik, güzel. Akrebi takabiliyor muyum?
Tak.
Sıradan. Tak.
Tak.
Hay.
Henüz sahip değilsiniz diyor.
Hay takamıyoruz. Çıkartmamız lazım. Zaten diyor donatıldın 4 tane diyor.
Ya ama bir tane daha olsaydı ne olurdu ki?
Takamıyormuşuz ya. Şimdi belki nadir falan bulursak canlar onu takarız diye düşünüyorum. Ya şu an baksana 1K almasına çok az kaldı. Ha, güzel güzel güzel.
Evet, karşıda bir daha var.
Nerede?
Aa yokmuş. O arkasının yeşilliymiş.
Hayır duvarmış. <laughs> Şimdi bu gidip bunları satacağız. 1.45 oldu bak onları sattıktan sonra. Artık 1.5K ayı. Ayı bulmuştum. Sıradan mı?
Aa, sıradan yine 5 veriyor.
Sıradan. Bize nadir falan bulmamız lazım canlar. Onlar çok güçlendirecek diye düşünüyorum.
Ya ama şurada geziyoruz bir saattir ya.
Şurada bir şey var.
Bir tane daha yok mu nadir ya?
Şurada bir şey mi var? Şurada bir şey var. Bu ne?
Aha nadir.
Hayır, sıradan köpek balığı.
Sıradan köpek balığıymış.
Bu da 100 veriyor. Ya ekstra güzel bir şey verse tamam da. Yani sıradan köpek balığına da vermez. Şu karşıda bir şey mi var?
Şu ortada pembe bir şey var. Pembe mavi oldu, bir şey oldu, bir şey oldu.
Siyah bir şey var.
Aa evet, onun arkasında siyah var.
Hayır, bunu ağacın da siyah bir şey var. Nadir olsun lütfen. Bu ne?
Hadi lütfen.
Arı.
Arı. Sıradan arı.
Sıradan.
5 veriyor.
Demek ki bulunca gideceğiz canlar. Bakalım şu aralarda bir şey görür müyüz diye bakalım şöyle. Bulursak gidelim bence. Çünkü nadir falan bulursak çok işimize yarar.
Evet. Gözlerim şu an var mı yok mu diye arayışta.
Şu an bizim ped aramamız lazım. Hayvan aramamız lazım.
Arıyorum şu an. Şöyle dikine dikine arasana biraz.
Şöyle bakalım.
Şöyle bir bakayım.
Şu an dolacak zaten, gideceğiz. Bir dakika, onları aldılar hep.
Ya ne buluyorsunuz?
Sarıları marları aldılar. Tamam, satalım bak. 200 paramız var. Kaç oldu? 6K para oldu. Demek ki bayağı fazla veriyor.
Şimdi git ora al. Git o.
Alamıyor. 34K para istiyor.
Hadi ya.
En azından güçlendirmeleri yapayım canlar. Belki daha fazla verir. Bunu yükseltelim. Yükseltelim. Yükseltelim.
Yüksek.
3.4 6 level olur. Yüksel.
Tamam, daha fazla verecek en azından.
Bize uyar.
Altın daha fazla verecek canlar. Güzel. Yükselttik en azından. Şimdi gidip hem ped arayalım hem de güzel güzel buğday biçmeye devam edelim. Yeni orağı alabilmek için. Bak renkliye bulduk şurada.
Bir dakika, çok iyi. Ortasına düştük.
Bir şey söyleyeyim. 13 13 geliyor. Çok hızlı geliyor artık. Orağı yükselttiğimiz çok iyi olmuş.
Bir dakika, karşıda ne var?
Karşı tarafta şunları da alacağız.
Karşıda bir şey var. Hemen oraya git. Maviye git.
Bak karşı taraftan çok güzel geliyor. Artı 2 falan geliyor. O renkler neymiş biliyor musun? Elmas, şurada bir şey var. Şurada bir şey vardı. Yok muydu?
Evet bir parladı ama ya.
Şurada bir şey de parlamış gibi oldu.
Şu sağa gitsene, sağa sağa.
Yok canlar, burada parlamamış ya.
Yok ya.
Ya şu an güzel oldu. Yükseltmemiz çok güzel oldu. Renkliler elmas veriyormuş. İnsanlar o yüzden zaten renkler almaya çalışıyormuş.
Ya işte elmaslarımız da 55.
Şu an 38 bak elmasımız var burada.
Çabuk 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 çabuk.
Şunları alacağım canlar ama pet çıkartmak da istiyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Böyle pet var mı? Pet gelirse.
Aa yanında var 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 var.
Nadir 50 istiyor.
Nadir.
Hayır ya. Bizim 50'miz yok ki. Bizim o renklilerden toplamamız 40 tane var.
Nasıl?
Renklilerden toplamamız 50 yapmamız lazım. Boşa harcadık hep paralarımızı ya.
Ama onu da mı harcadık ya? Onu harcamadık.
Bak şurada gidip bir şey var. Renkli var. Renklilerden canlar 50 bulmamız lazım. İleride de renkli var sanırım.
Çabuk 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 çabuk.
Yok, yokmuş.
O yok ya. Şu duvar bizi kandırıyor.
Tamam. Artı 2 geldi. Şu an renkli bulduğumuz zaman renklilere gitmemiz gerekiyor.
Ya ama onu orada bırakıp nasıl gideriz?
Şurada renkli var. Yapacak bir şey yok. Bir daha nadir çıktığı zaman almamız lazım canlar. Şimdi renklilerden 50 yapmamız lazım. Bak dolacak paramız da güzel oluyor.
Hobidik hobidik git ya. Hobidik hobidik git ya.
Renkli var mı başka?
4 oldu.
Renkli.
Dön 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 dön.
Renkli 44. Şu kimsenin olmadığı yerlerde gitmemiz lazım ama burada renkliler yok.
Tarlamız da bayağı büyük ha.
Kocaman tarla var ya, şaka gibi.
Şuraya bir tane renkli çıksa ne olur ki? Abi sen ne aldın öyle?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl gidiyorsun öyle ya? Şu sarıyı ben alayım sarıyı. Renkli var mı renkli?
Ya bir şey diyeceğim. Biz hızlanabiliyor muyuz?
Hızlanamıyoruz. Sanırım o orakları aldıkça hızlanıyoruz. Biçtikçe. Yani yapacak bir şey yok. Ne kadar çok orağını güçlendirirsen o kadar çok hızlı biçiyorsun.
Nerede ama? Elmaslar yok mu ya?
Şu an renkli hiç yok canlar ya. Renkli gelmiyor. Evet güzel para biriktiriyoruz artık ama renkli gelmiyor. Hadi ya, renkli gelseydi keşke bir tane nadir alsaydık.
Aa şurada vardı.
Güzel aldım dostum. 11K para yaptık. Şimdi gidip renkli arayacağız.
Bak biraz önceki yerde vardı. Tam önümüzdeydi.
Ha, şu an renkli karşıda, dümdüz karşıda gördüm ama ona gidene kadar büyük ihtimalle onu çok rahat alacaklar.
Nereye gitti? Aa karşıda.
Arkada yeni çıkanlar da renkli çıkabiliyor biliyor musun? Mesela şu an bizim arkamızda çıkıyor ya.
Evet de.
Renkli çıkabiliyor. Şurada dümdüz gittiğim zaman bir tane renkli var.
Aa, koş.
Ona odaklandım gidiyorum, kimse gelmesin.
Koş. Koş. Gelmeden.
Ay orada pet var.
Gelme yani.
O pete de bakacağım.
Evet işte o 50 50 50 olan.
Nadir. 50'lik pet mi? Hayır, şurada artı 2 elmas aldık canlar. Hayır ya. Nadir misin sen? Nadirsin.
50 işte.
Burayı kaçırmamamız lazım.
Onu açtık.
Şu an bu taraflarda renkli pet gördüm.
Onu açtık.
Renkli gördüm canlar. Burada 50'lik yaptığımız zaman o peti alacağız. O çok güzel olacak.
Kanki.
Ha, iki tane renkli var. 5K. O 5K şey istiyor. Elmas istiyor.
Olur.
Bence de olur.
Şunu al önce.
Şunu alayım. Ondan sonra gideyim diğerini alayım canlar.
Sonra git şunu al.
48. Ondan sonra gideyim 50K'lı alayım.
Sonra da git 50'lik al.
50'lik pedi alacağız. Bulabiliriz inşallah. İnşallah bulabiliriz yani.
Neredesin?
Şu ortalarda bir yerdeydi. Nasıl bulacağız geri bilmiyorum.
En son açıp bırakmıştık ya. Şurada bir yerdeydi. Dur parlar o zaten.
Kapandı arkamızdan. Ben göremiyorum ya.
Şurada bir öndeki mi alıyor acaba?
Sen alıyor musun? Alma onu ya. 50K paramız var bizim. 50 paramız var. Şurada bir yerdeydi ya.
Neredesin?
Buldun mu? Sen misin?
Neredesin?
Aldın mı onu? Almamış.
Bir dakika, şurada bir yerdeydi ya.
Ya şuradaydın, nereye gittin ya?
Nerede bizim güzel pedimiz? İki kere gördük, üçüncüyü göremiyoruz.
Ya sen mi aldın pedi?
Lütfen pet görürsen, o almış olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Pet görürsen söyleme. Gidip almamız lazım.
Şu an hiç göremiyorum desem.
Böyle yandan yandan bakıyorum canlar ama bulamıyorum da.
Evet ben de yandan yandan bakıyorum.
Şu an çok da dikkatli bakıyorum aslında ama. Pet görüyor musun hiç önünde?
Hayır.
Yan canlar ya, 50k yaptık ama pet gelmedi.
Ya şuradaydın biraz önce. Üstünü açmıştık. Demek ki üstünü açınca gitmiş.
Neyse, bir daha 50k'lık pet gelebilir diye düşünüyorum. Ya illa bir daha da gelebilir.
Belki üstünü açmayacaksın. Petin üstünü açarsan üşür.
Üstünü açtığın zaman gidiyor. Üşür. Hasta olur gider.
Kaçmış. Kaçmış. Bak ben nasıl hasta oldum.
Güzel canlar, en azından şöyle 21k yaptık. 34k yaptığımız zaman şu gidip elmasları da topla. Ay bir dakika, sen kaç k'lıksın?
Ya sen de ne çabuk tut. Sal sal sal.
50 rengeyi. Nadir.
Nadir.
Al.
Al.
Güzel. Tamam. Ver. Depolama. Nadirimiz var artık.
Çıkart bir tanesini.
Çıkart. Şunu çıkaralım. Pandayı çıkaralım. Hayır bir dakika. İneği çıkaralım. Ya da şunu mu çıkaralım? Kimi çıkaralım?
Hangisi daha fazla veriyor?
Ayı. Ayı altın X. Bu da altın veriyor. Bu ne veriyor? Bu da altın. Bu da altın. Bir dakika. Ayıyı çıkaralım. Rengeyi. 1.5 altın şeyi veriyor. Güzel.
Tamam.
Canlar rengeyi yeni taktık. Artık rengeyiğimiz var. Ya böyle böyle oyunun mantığı. Şimdi gidip mesela 34 yapacağız. 34 yaptığımız zaman rahat bir şekilde de alacağız. Demek ki böyle çok güzel şeyler yapman gerekiyor.
Ya bir şey diyeyim mi?
Petler takman gerekiyor.
Elmasımız ama şey oldu.
Bitti.
Gitti.
Yapacak bir şey yok. Yine elmas toplayıp açabileceğiz.
Çok dertliyim şu an. Görüyorsunuz burada biçip duruyoruz, şurada bir şeyler biçiyoruz ama.
<laughs>
Elmasımız gitti.
Bak şunlar sarılar topladığın zaman ekstra ekstra geliyor. Bu sarılar güzel oluyor canlar. Karşı tarafta da var mesela. Onları da toplayacağım. Renklileri toplamaya devam edeceğiz.
Aha renkli.
Ya elmas biriktirip alacaksın yani sonunda.
Belki yine bir nadir canla karşılaşırız.
Ya olabilir, siz ne yapıyorsunuz? Nasıl orak aldınız ya?
Evet bu ne ya? Bence sürüyor bu tarlayı.
Bence de sürüyor. Başka şeyler yapıyor bu.
Yani biçmiyor bu. Direkt sürüyor yani. Ne taktın kardeş? Motor mu taktın?
Bilmiyorum ama şurada bir tane daha parlayan var ya.
Aa kırmızı.
O şey mi, efsanevi olan mı?
Kesin o.
5K nedir ya? 5K yok eden. Baksana 3x altın veriyor, bilmem ne veriyor. O 5K'lıktan almamız lazım.
Bizim iki tane var. Olmaz mı pazarlık yapsak?
<laughs> Hayır, 5 tane pet versek sana bir tane verir misin?
Aynen bir tane senden olabilir mi?
Demek ki efsanevi 4 tane falan pet alsam var ya, of efsane mavi bir şey var değil mi parlayan?
Şurada bak bak bak.
Şunları alıp önce oraya geri gideceğim.
Evet. Bak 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 arada da var bir tane.
Onlar sıradan ya. Hayır sıradan. Baksana panda mı bu?
Bakayım sıradan panda.
Panda. Gidip şunu al. Benden önce sen mi gidiyorsun? Hayır gitme dur. Tamam güzel.
Hayır lütfen biz aldık. İyice kendimi şu kötü kadınlar gibi.
<laughs> Hayır. Canlar panda renk bu. Hayır pandaymış. Aynısı. Aa, elmas var.
<gasps> Koş.
Elmas. Haritada elmas var. Gitmeden önce al diyor. Biri gelip hızlıca almaz değil mi?
Koş.
Uhu, kaç geldi? Oo 7 geldi. Çok güzel. Elmas gelecek mi başka? Bu kadar mıydı? Aa, orada bir tane daha elmas var. Kocaman. Gidiyor. Vallahi biri gidiyor ona.
Ha. Hayır gelme. Gelme sen çok hızlısın, bırak bizim olsun.
Kim gidiyor? Anam ben önce mi gidiyorum? Sen mi önce gidiyorsun? Ben mi önce gidiyorum?
Dur şurada da sıradan var.
Sen mi önce? Ben önce gidiyorum senden önce.
Hadi hadi. Oh, al onu.
<laughs> Aldım lan, ilk 5 çıktı. Şu ne?
Şu ne?
Sıradan mı?
Sıradan köpek balığı. Şurada renkli renkli 3 tane var arka arkaya. Bunlar da benim almam lazım. Bir sürü elmasımız oldu.
Adam sandık fıs çıktı.
<laughs> Canlar satıp 34 oluyor mu?
Fıttırı fıstık.
34 güzel.
Namlar.
Şimdi gidip mesela dükkandan yeni şey alacağız.
Evet ya.
Orak alacağız.
Bizim orağımız adım adım gidiyor. Bu ne ya?
34.2 aldım. Evet bu güzel. Tamam. Bunu taktık değil mi? Şu an bronzuz.
Bu kaç istiyor? Bu kaç istiyor?
Değil mi? Bronz.
O kaç istiyor, o kaç?
Yani şu an yenisi mi? Yenisine bakmadım. Yenisine bakmamız gerekiyor. Bir dakika. Bu var. Şu an bu kaç?
Oh, oh, milyon milyar sen.
Bizim şu an 262K falan yapmamız lazım. 262K nasıl yapacağım ben ya?
Oldu o zaman. Biz bir gidelim çalışalım.
Canlar bunu bayağı böyle günlerce falan oynaman gerekiyor. Şu an baksana bu orak çok iyi oldu biliyor musun?
Ama bak hızlandık, görüyor musun? Pıtı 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 pıtı.
Çok hızlandık. Ekstra artı artı geliyor ama bunu genişletmem lazım. Yani şu an gidip verip genişletip daha da böyle geniş alanı biçmesini sağlamam lazım. Ya oyun güzeldi canlar. Ben beğendim ama böyle işsiz gibi böyle yarım saat, bir saat, 2 saat oynaman gerekiyor.
Bak bak orada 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 orada.
Orada elmas var. Gidip son kez elmasımızı da almak istiyorum.
Odaklan. Odaklan. Hemen git elmasa.
Şu an bak bu çok dar bir alan biçiyor. Bunu genişletmen gerekiyor. Genişlettiğin zaman daha çok para geliyor. Artı 5 geldi. Bu tarz oyunların devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.